Belen yolunda düzensiz göçmen operasyonu. Hatay Emniyet Müdürlüğü ekiplerinin Antakya Belen yolunda gerçekleştirdiği nefes kesen bir operasyonla 4 farklı araç içerisinde yurda kaçak yollarla giriş yapan 32 Suriye uyruklu göçmenle 5 kişi yakalandı. Edinilen bilgilere göre, Hatay Emniyet Müdürlüğü görevlilerince göçmen kaçakçılığı suçlarına yönelik operasyonlar düzenlendi.
Aç bacağını, aç bacağını.
19 Nisan 2024 günü saat 22:00 sıralarında tespit edilen ve Hatay Belen yolunda durdurulan 3 farklı araçta ülkeye illegal yollardan girdikleri anlaşılan toplam 16 Suriye uyruklu göçmen yakalandı. 25 Nisan 2024 günü saat 07:00 sıralarında tespit edilen ve Antakya Belen yolunda durdurulan bir araç içinde de ülkeye illegal yollardan girdikleri anlaşılan toplam 6 Suriye uyruklu göçmen şahıs tespit edildi. Adli makamlara sevk edilen olayların şüphelileri 5 kişiden 4'ü yurt dışı yasağı ve adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı, şüphelilerden F, H ise tutuklanarak cezaevine teslim edildi. Ayrıca göçmen şahıslar işlemleri sonrasında İl Göç İdaresi Müdürlüğü'ne teslim edildiği kaydedildi.